Her doğum günü pastası illaki yaş pasta mı olmak zorunda? Bu sefer de doğum günü pastamız sushi'den. Haşladığımız pirince açıklama kısmında yazdığım malzemeleri ekleyip karıştırıp kenara alalım. Yosunlarımızı ister yuvarlak ister kare, hangi kalıpta hangi büyüklükte istiyorsanız keselim, hazırlayalım. Her kata önce labne sonra pirinçleri yayıp istediğimiz malzemeleri koyarak kat kat çıkalım. Ben her katın arasına farklı malzeme koydum ve aralardaki katların altına üstüne labne koydum ki kaymasın diye. Kenarlarını kesip kabına aldıktan sonra ben normal sushi'de sardım ki kenarlarını ve üzerini süslemek için. Ton balıklı, bazılarını vejetaryen, üzerlerini bazılarını susamlı, bazılarını normal yosunlu kesip hazırlayıp kenarlarını ve üzerine dizdim. Sıra geldi Berrak kızımızın doğum gününü kutlamaya. Daha önce denediğim yaprak sarması ve çiğ köfteden sonra sushi'den de çok güzel bir doğum günü pastası oldu. Sizce daha nelerden olabilir ve size gelse mutlu olur muydunuz? Yorumlara bekliyorum. <laughs>